Hmm, hayatımda yediğim en iyi tatlı.
Yeah.
Vallahi.
Pastanedeki tatları yapmaya devam ediyorum. Bugünün konusu Paris Brest. Görselleri bu şekilde. Bakalım yapabilecek miyim? Kremayı yapıyoruz. beş yüz mililitre süt. Ayrı kapta yüz otuz gram toz şeker, dört yumurta sarısı, altmış gram nişasta. Isıttığımız sütü azar azar içine ilave ediyoruz. Bir paket vanilin. Pralin için yüz gram toz şekeri tavama alıyorum. yüz elli gram fındık ekledim ama içinden biraz da badem. Pralinimizi yağlı kağıda döküp soğutuyoruz. Hamurumuzu yapalım. yüz yirmi beş mililitre su ve süt kullanıyoruz. yüz yirmi beş yüz yirmi beş. yüz gram tereyağı, yüz elli gram un ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz. on beş dakika bekliyoruz. seksen gram tereyağı, bir çay bardağı esmer şeker, bir su bardağı un. Kremamın içine iki yüz gram tereyağım var. Bunun yarısını şimdi ilave edeceğim. Diğer yarısını da pralini içine ilave edeceğim zaman ekleyeceğim. Hamurumuza yumurtaları teker teker ilave ediyorum. yüz yetmiş beş derecede kırk dakika. Soğuyan pralinimizi küçük küçük rondodan çekeceğiz. Soğuttuğumuz kremanın içine hazırladığımız pralinden ekliyoruz. üç yemek kaşığı kadar.